Allah, yok başka bir ilah. O var yalnızca. Toplayacak sizi bir araya kıyamet zamanında. Yoktur onda bir şüphe asla. Kim olabilir doğru sözlü daha Allah'tan başka? Ne oldu size ki münafıklar hakkında ayrıldınız iki gruba? Allah dışladı onları oysa yaptıkları dolayısıyla. Arzu mu ediyorsunuz yoksa getirmeyi doğru yola Allah'ın bıraktıklarını sapıklıkta? Kimi bırakırsa Allah sapıklıkta bulamazsın ona bir çıkış yolu asla. İstediler keşke inkara sapasınız siz de kendilerinin saptığı şekilde olasınız böylece onlarla aynı çizgide. Bu sebeple sakın edinmeyin onlardan dostlar. Ta ki onlar göç edinceye kadar Allah yolunda. Eğer yüz çevirirlerse yakalayın onları, öldürün onları, bulursanız her nerede. Edinmeyin onlardan ne bir dost ne de bir yardımcı. Ancak şunlar müstesna, sığınanlar bir topluluğa antlaşma olan aranızda veya geldilerse doğrudan size sığdıramayıp içlerine, içlerine ne savaşmayı sizinle ne de savaşmayı kavimleriyle. Eğer Allah dileseydi onları musallat ederdi ve savaşırlardı size karşı onlar da. Eğer sizden uzak dururlarsa, savaşmazlarsa sizinle ve teklif ederlerse barış yapmayı sizinle, vermemiştir Allah size onlara saldırmak üzere bir bahane. Bulacaksınız diğerlerini, olmayı istediklerini hem sizden güvende hem de kavimlerinden güvende. Ama her çağrıldıklarında fitne çıkarmaya gözü kapalı dalarlar oraya. Eğer bunlar uzak durmazlarsa ve yanaşmazlarsa sizinle barış yapmaya ve ellerini çekmezlerse yakalayın ve öldürün onları bulursanız her nerede. Bunlara karşı işte verdik sizlere onların aleyhine apaçık bir bahane.